Pembe, Sultan'la Ferhat'ın düğünü için alışveriş yaptık da sana da bir fikrini soralım dedik.
Bir yanlış mı duyarım? Sultan'la Ferhat'ın düğünü için alışveriş yaptınız ha?
He, alışveriş yaptık. Sevindin mi Pembe abla?
Kız çok güzel şeyler aldık Pembe. Renk renk elbiseli kumaşlar, danteller.
Hmm.
Bak yemek takımı aldık. Roman kırmızısı. Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim canım. Sen ver bakayım onları bana. Ver ver. Demek benden izinsiz evlenmeye karar verirsiniz ha. Bana da ava atarsınız ha. Kırmaz mıyım ben bunları şimdi? Kırmaz mıyım ulan ha?
Allah!
Kırmaz mıyım?
Ya ana ne yaparsın, dur kırma.
Ha?
Ya ana ne yaparsın, dur kırma tabaklarımızı.
Tüküreyim sizi tabaklarınıza be. Siz beni kudurtacak mısınız?
Allah! Kudurdu gacı.
Ha?
Ya ne yapıyorsun sen Pembe abla ya? Ya sen staki yapıp kırasın diye mi aldık biz bunları ya?
Ay! Oh! İyi yaptım, canıma değsin. Kırılacak başka bir şey var mı? Getirin bana, var mıdır?
Allah seni ne yapmasın değil mi? Uyuz gacı.
Çatlasan da patlasan da evlenecek bunlar.
Oo.
Ee, kız Sultan geç bakayım sen içeriye haydi.
Ya geçmiyorum işte.
Geçme Sultan kız, aferin. Gel sen bakayım şöyle.
Gel. Kız!
Sıkıyorsa gelen Sultanı Pembe Hanım.
Demek öyle ha. Hepinize bir de cenaze merasimi hazırlayayım da görün, hem toptan tenzilatlı olur ha. Yedim sizi.
Abla. Ya dur.
Ee, parçalı.
Abla. Ya abla. Ah, ya yapmasana Pembe abla ya. Ya durun ya. Ya yapmayın. Ya Pembe abla ya. Ya yapmasana ya.
Pembe, seni çok iyi tanıdığım için bir hediye aldım.
Komiserim şikayetçiyim.
Esas ben şikayetçiyim komiserim. Bu dişi terminatör Ferhat'la Sultan'ın müstakbel evliliğine mani olur.
Ya komiserim ocağınıza düştük. Kurtarın bizi şu gacıdan be.
Gene ne oldu be? Gene ne oldu?
Komiserim, Allah'ını severseniz söyleyin. Bu tabaklar güzel mi değil mi?
Güzel.
Bak komiserim. Dan altı kişilik çatal bıçak takımı. Bu görmüş olduğunuz Vinset'ten altı kişilik çorba takımı. Yanında ekstra olarak çelik tenceresi. Nasıl?
<laughs> Şimdi de pazarlamacılığa mı başladık?
Yok komiserim. Sultan'la Ferhat evlenecekler de düğün hediyesi olarak aldık onları. Ama pembe gacısı beğenmedi, cıngar çıkardı.
Görürsünüz değil mi komiserim? Hem iznim olmadan kızımı evlendirirler, hem de benimle dalga geçerler. Ben bunlardan şikayetçiyimdir.
Oh be! Nihayet evleniyorsunuz ha. Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol Salih.
Komiserim, a ben bu Salih'ten de şikayetçiyim. Benim karşı olduğumu bile bile tebrik eder.
Ben de tebrik ederim. Gerçekten çok sevindim çocuklar.
Sağ olun komiserim.
Komiserim, sizden de şikayetçiyim.
Be kadın. Ya bir insan her şeyden şikayetçi olur mu? Ruh hastası mısın?
Komiserim bir tahtası eksik. Psikopat.
Ben bu Yunus'tan şikayetçi olduğumu söylemiş miydim komiserim?
Eee yeter ama sıktım be. Salih at bu kadını dışarı.
Başüstüne komiserim.
Aman be alayınızdan şikayetçiyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidip alayınızı içeri tıktıracağım, göreceksiniz ha.
Haydi yürü, anca gidersin.
Hadi dışarı, hadi bakalım dışarı.
Canım seni attırmayacağım.
Ne bu?
Dışarı.
Hadi bakayım hadi. Siz de anca gidersiniz. Hadi dışarı. Gidin evlenecekseniz kavgasız gürültüsüz evlenin.
Baş üstüne komiserim.
Ay Allah razı olsun komiserim.
Tanıtım bitmedi komiserim. Tepsi seti. Bakın kahvaltı, reçel, krema, şokola vesaire koyabiliriz. Pembe seti. Ya...
Yeter! Hadi dışarı!
Allah cezanı vermesin.
Hadi! Hadi dışarı!
Donunu koymuş. Çıkın dışarı. Hadi çıkın.
Hadi!
Baş üstüne komiserim.
Hadi!
Al. Al. Komiserim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Komiserim, kulağınıza ne dedi?
Hiçbir şey.
Peki siz ona ne söylediniz?
Hiçbir şey.
Ben bir şey anlamadım komiserim.
Ya anla işte. Bu deli beni de kendine benzetiyor.